Şimdi amper ölçümü nasıl yapılır? Avometre ile. <clears throat> Bakın elimizde bir tane avometre var. Bunu mesela alternatif akım 40 ampere getiriyoruz. Şuna basınca AC'ye geçiyor. Az önce DC'ydi bakın. Şu an AC'ye geçti. Bu hold var. Hold'u da basılı tutunca ışık yanıyor. Buna da basılı tuttuk. Işığımız yandı. Şimdi bu pense kısmını kablonun birine temas ettiriyoruz. Hani fark olur mu? Bir de öbürüne hani bazen nötr fark, faz. Yani bu da 39 yaptı bakın hani. Demek ki faz buymuş. 37 olan nötr, 39 olan faz. Fazdan akım daha çok geçer. 0.39 amper yapıyor. Dediğim gibi hani burada hangi aralıklarda ölçmek istiyorsanız ona getiriyorsunuz akımı. Hani 40 amperden yüksek bir ölçüm yapacaksanız yukarıdaki 400 ampere getiriyorsunuz. Ama 40 amperden aşağı bir ölçüm yapacaksanız 40 ampere getiriyorsunuz. Yine burada kısa devre ölçümü var. Kabloların kopuk olup olmadığı, kesintisizlik. Daha sonra yine burada volt var. Doğru akım. Yine burada volt var. Alternatif akım. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yani güzel bir cihaz. Tavsiye ederim. Düzgün kullandığınız sürece panolarda akım ölçmesi bununla yapabilirsiniz.